Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarımız devam ediyor. Evet, bugün mübarek Regaib Kandili, bu vesileyle cümlenizin mübarek bu gecesini arkadaşlar tebrik ediyorum. İnşallah dualarınızı bekliyoruz. Evet, konumuz yine tabii ki günün ehemmiyetine binaen Regaib Kandili ile ilgili bir vesika paylaşacağım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bu bir e, e, davet mektubu. E, Padişah Efendi e, devletin erkanını kandilin kutlanması için davet etmiş. Bununla ilgili önce yukarıda isimleri var. Ne yazıyor? Önce tarih fi üç Recep sene altmış iki, yani bin iki yüz altmış iki Hicri senesinde üç Recep'te arkadaşlar tarihinde yazılmış bir arşiv vesikası. Hemen başta kim var arkadaşlar? Şeyhülislam Efendi, Ser Asker Paşa, Fethi Paşa, Kapudan Paşa yani Kaptan Paşa, Reis Paşa, Said Paşa, Hariciye Nazırı Paşa, Maliye Nazırı Paşa, Evkaf Nazırı Paşa, Dersaadet Ordusu Müşiri Arif Paşa, burada Darphane Nazırı Bey, Müsteşar Bey Efendi, Hüseyin Paşa ve en sonunda da Zaptiye Müşiri Paşa ifadelerini, isimlerini görüyoruz. Belgemiz bu arkadaşlar. Bozuk rikayla yazılmış bir arşiv metni. Bismillah demiştik. Demediysek arkadaşlar tekrar diyelim. Allah affetsin. Evet. Burada arkadaşlar Lillahil hamd yazıyor. Lillahil hamd. Allah lafzı arşiv metinlerinde bu şekilde yazılıyor. Sadece bu şekilde gene lillah diye okumamız doğru olur. Lillahil hamd. Yani hamd Allah içindir. Vel minneh. Minneh. Ee, arkadaşlar genelde bunun transkripsiyonunu e, galat bir şekilde minne diye yazıyor arkadaşlar. Ee, bu hatalı, galatı fahiş bir ifade arkadaşlar. Hatta e, arşiv metinlerinde arkadaşlar e, minneti lillahi şeklinde arkadaşlar diye geçer. E, minnet kelimesi durunca arkadaşlar ne olur? Minneh diye okunur. Minne diye arkadaşlar okumamız galat bir ifade, onu söyleyeyim. E, hatta galatı fahiş arkadaşlar. Minneh, o h vurgusunu yapmamız lazım ama telaffuzu pek belli olmayınca direktmen minne diye yazılmaması gerekiyor. Minneh diye yazıl, yazmamız doğru olur arkadaşlar. Evet, lillahil hamd vel minneh bu kere şeref hululüyle teşerrüf olunan, yani şeref kazanılan leyle-i muhtereme-i regaib.
Feyzi mearibin. Mearib arkadaşlar e, e, me'rebenin e, çoğulu, ifayı vecibe-i tebrik ve tehniyeti. Tehniyette arkadaşlar e, tebrik etme, hoş geldin deme zımnında rikabı resmi alisinin icrasıyla hakipayı maali intimayı Hazreti Mülükane'ye e, cebin sayı rıkiyet. Cebin sağ alın sürme. Yani birinin huzuruna gidip e, böyle e, yere kapaklanırlar ya arkadaşlar hürmeten. E, eski dönemde o şekilde selamlama, yani alın sürme. E, hürmet manasına cebin sayı rıkiyet ve bu vesile ve bu vesile-i celile ile iktisabı mübahat ve mefharet. Aynı anlamda zaten övmek arkadaşlar olunmak üzere bimennihi teala, bimennihi teala. Yarınki boş bırakmış, muhtemelen perşembe günü diyecek diye tahmin ediyorum. Günü saat boş bırakmış kararlarında mabeyni hümayunu mekarim nümun, mekarim nümunu Hazreti Tacdariye azimetimiz hususuna irade-i ihsan ade-i Hazreti Şahane müteallik ve şeref sudur buyurulmuş ve mucebince sureti hal lazım gelen zevat-ı kiram hazeratına bildirilmiş olmağla zatı valaları dahi yevmi mezkurda mabeyni hümayun şahane tarafı eşrefine, tarafı eşrefine azimet, evet azimet, e, azimet, e, azimete, evet tarafı eşrefine, azimete himemi behiyeleri, himemi behiyeleri. Burada da son kısımda da arkadaşlar derkar buyrulmak babı e, siyakında, evet derkar buyurulmak siyakında bazen beyanında geldiği için öyle e, ezberden hemen arkadaşlar e, beynimiz o şekilde çalıştı. Evet, siyakında tezkire-i, evet, tezkire-i senaveriyette yazmış. Senaviyette hatta yazmış. Do, e, aslında burada senaveride şeklinde arkadaşlar doğru bir imla olurdu. E, muhtemelen bir karışıklık oldu. Tezkire-i senaveri Senavitte gibi yazmış ama senaveride olacak arkadaşlar. Senaveride. Telkimine, evet, telkimine ibtidar kılındı. Evet, telkimine ibtidar kılındı şeklinde metnimizi arkadaşlar bitiriyoruz YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Evet arkadaşlar, İnşallah istifadeli olmuştur. Tekrar Regaib Kandilinizi en an samimil kalp tebrik ediyorum ve dualarınızı talep ediyoruz. Bu arada lütfen arkadaşlar Osmanlıca Akademi YouTube sayfamıza, ondan sonra diğer sosyal hesaplarımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah kısa zamanda osmanlıca akademi nokta com web sayfamızda hizmetinizde olacak. Teşekkür ediyorum. Evet, Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.